Herkese selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Bayağı bir zaman geçti video atmayalı. Çok yoğundum. Yoğunluğum halen devam ediyor. Lakin yereldeki hesabı sattıktan sonra videolara devam edecek bir hesabım kalmadı arkadaşlar. Ardından başka bir hesap edindim. O hesabım da burada. Bu hesapla inşallah operasyon videolarına devam edeceğiz. Evet. Eskisi gibi yerel için uğraşmayacağım. Aynı şekilde Mega Yengeç için uğraşamıyorum arkadaşlar. Ne yazık ki cuma, cumartesi ve pazar günleri çok yoğun bir şekilde çalışıyorum. Bundan dolayı Mega Yengeç için de çok fazla zaman ayıramıyorum. Canlı yayınlar gelmeyecek eskisi gibi. Sadece her gün olmamakla beraber 2 güne bir ya da 3 güne bir böyle sohbet mahiyetinde 10 dakikada, 10 dakikalık, 15 dakikalık, bazen 5 dakikalık operasyon videoları olur. Ya da işte buradan güzel adalar gelirse onları gösteririm. Ada temizliği olur. Bu şekilde videolar çekeceğiz. Daha çok Zuka saldırısı hakkında videolar çekeceğiz. Yüksek hesapla oynamayalı yeni karargah güncellemesi gelmiş. Oyunun leveli artmış. Bunlara değineceğiz. Yeni binalar gelmiş. Bunlardan bir tanesi gizemli anıt. Diğeri ise savunma bölümünde sığınak arkadaşlar. Karargah yükselmesi tamamlandıktan sonra bunları yükselteceğiz. Tabi boom topu olsun, top olsun. Bakalım alev silahına bir yükseltme söz konusu. Kahramanlara yükseltmeler söz konusu. Levellerine. İyi olur, heyecan olur. Lakin tim çok fazla büyük olmadığı için bu operasyonların değişip değişmediğini bilmiyorum. Şu an sadece Foxtrot açıyoruz ki onu da bazen bitiremeyebiliyoruz. Çünkü çok fazla oyun üzerine durmuyoruz arkadaşlar. Tamamen keyfe keder oynuyoruz. Timimiz de bu. Katılmak isteyenler de katılabilir. Evet, herhangi bir timle ilgili durum söz konusu değil. Evet, eski tim ne oldu diye soracak olanlar varsa hesabı sattıktan sonra devam edemedik. Herkes işine gücüne dağıldı. Kimileri oyundan sıkıldı, kimileri yani başka timlere gitmek istedi artık vesaire vesaire. Bundan dolayı dağıldı. Eskisinden daha güzel bir tim de yapabiliriz. Ama ne o kadar vaktimiz var ne de ayırabilecek zamanımız var arkadaşlar. Bundan dolayı eski tadı alabilmek için zamanın bollaşması gerekiyor.
Bugünlük diyeceklerim bu kadar. Sizleri özledim. Canlı yayın yapmayı da özledim. Bakalım zaman bize ne gösterecek. Sizleri seviyorum canlarım. Yorumlarda desteklerinizi bekliyorum. Bakalım kaç kişi hali hazırda videolarımızı izleyecek. Kimler eskilerden burada ki kanalımız 230 küsür abone. Bir an önce 1000 abone yaparsak sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.